Hoş geldin bahtsız prens. Sana kaderin gibi black bir kahve yaptım.
Çok teşekkür ederim Tuval. Her şey yolunda mı?
Murat, insanlar doğar, büyür ve ölürler. Ama bazıları yaşarken ölür. Tıpkı senin gibi. Hayat doluydun. Daha çok gençtin. Ama kader seni bu noktaya kadar getirdi işte. Bir femme fatale'ın ördüğü ağlara takılmış kara sinek misali debelenip durdun ve artık teslim oldun.
Benzetmen için teşekkür.
Yüreğim kan ağlıyor. Ama hayatında ben varken bunu yapmak başkasına düşmez. İstiyor muyum? Hayır. Mecbur muyuz? Evet. Kaçış var mı? Yok.
Tuval mesele ne?
Maalesef düğününde giyeceğin damatlık meselesini çözmemiz lazım.
Tuval iyi misin?
Bu ellerle mi dikeceğim senin damatlığını? No, no, no! Tam bir Lady Macbeth oldu değil mi? Ben bakamayacağım. Şu kumaşlardan ve modellerden bir tanesini seç. Şunu profesyonelce bitirelim, daha fazla dayanamayacağım. Seç! Seç!